Evet, hazin olay dün saat 13 sularında İstanbul'un Üsküdar ilçesinde yaşanmıştı. Valide Atik Mahallesi'nde bulunan Abacı Sokak'taki tam da arkamızda bulunan binada doğalgaz sıkışmasından kaynaklı bir patlama meydana gelmişti ve patlama neticesinde 4 kişi yaralanmıştı ve binada da ağır tahribat oluşmuş. Özellikle patlamanın yaşandığı dairenin duvarları tamamen yok olmuştu ve işte bunun ardından binada hasar tespit çalışmaları dün akşam saatlerine kadar sürdürüldü ve akşam saatleri itibariyle de binadaki yıkım çalışması başladı ve sabaha kadar peyderpey devam eden yıkım çalışmaları neticesinde o 5 katlı bina işte şu anda kameraman arkadaşım Muratcan Reyhan'ın ekrana taşımış olduğu görüntüye erişti. Şu anda binada yıkım neredeyse tamamlanmış durumda. O eski halinden, o 5 katlı halinden eser yok ve şu anda iş makinesi yoğun bir şekilde çalışmasını sürdürüyor. Tabii bu patlamayla birlikte çevredeki binalarda da tahribat oluşmuştu. Birçok binanın camı kırılmıştı ve bu nedenle de çevredeki apartmanlarda boşaltılmıştı. Yine tabii bu çalışma devam ederken çevredeki bazı apartmanların da boş olduğunu görebiliyoruz. Tabii dün 13 sularında meydana gelmişti patlama. Akabinde hemen ihbarla birlikte olay yerine çok sayıda polis ekibi, itfaiye ekibi ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekipleri bazı yaralılara olay yerinde müdahale etti. Bazı yaralılar ivedi bir şekilde hastaneye kaldırıldı. Akabinde tabii tüm yetkililer buradaydı ve akşam saatlerinde de burada yetkililer kalmaya devam etti ve incelemelerini sürdürdüler. Ve tabii bu süreçle ilgili de Murat Kurum da, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum da bir açıklama yaptı ve açıklama kapsamında yıkım çalışmalarını Üsküdar Belediyesi ile birlikte başlattıklarını belirtmişti ve yıkılan binanın yerine hızlı bir şekilde kentsel dönüşüm gerçekleştirileceği paylaşımını da yaptı ve bu kapsamda binanın yıkılmasının hemen akabinde buradaki yeniden bina yapım sürecinin başlayacağını da belirtmiş oldu. Tabii buradaki bina sakinleri dün büyük bir korku yaşadılar. Çevredeki vatandaşlarla hasbihallerimizde kimisi bir deprem etkisi yarattığını, kimisi füze atıldığını, bomba atıldığını sandıklarını söyledi. Çünkü çok şiddetli bir patlamaydı. Çevrede birkaç kilometre öteden bile hissedilen bir patlamaydı. Dolayısıyla bu tedirginlikle birlikte bu mahallede, Valide Atik Mahallesi'nde büyük bir endişe hakim olmuştu. Tabii bina sakinleri de evlerinden olmanın hüznünü yaşıyorlardı. Bu süreçle ilgili de yine bir açıklama geldi ve bina sakinlerine kira yardımı yapılacağı belirtildi ve bu kapsamda da Bir süre buradaki yıkım çalışmaları devam edecek. Akabinde hemen bina çalışmaları başlayacak ve bu süreç içerisinde de yeni bina yapılana kadar da bu apartman sakinleri, bu bina sakinleri için kira yardımı da devlet tarafından verilecek. Bunu da belirtelim. Tabii buradaki çalışmalar, yıkım çalışmaları şu an kabaca tamamlanmış durumda ancak ince iş daha da devam edecek ve bu ince işin de nihayete ermesinin ardından, binanın tamamen yıkılmasının ardından buradaki bina çalışmaları başlayacak. Bunu da belirtelim. Evet, şu anda dün patlama meydana gelen noktada Valide Atik Mahallesi Abacı Dede sokakta yıkım çalışmaları kabaca tamamlanmış durumda. Şu anda ince işler devam ediyor. Buradaki yıkımın tamamen sona ermesinin ardından da burada bina işlemleri başlayacak. Yeniden bina yapım işlemleri başlayacak diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.